2019 yılında yapımına başlanan Ertuğrul Gazi Camii, hayırseverler ve yerel idarenin de katkılarıyla tamamlanarak ibadete açıldı. Bursa İnegöl'e bağlı Akbaşlar Mahallesi'nde bulunan Ertuğrul Gazi Camii toplamda 3,5 milyon liraya mal olurken toplamda 1 milyon 150 bin TL tutarındaki bu destekle İnegöl Belediyesi de cami yapımına ciddi bir katkı sunmuş oldu.
Bu caminin yapılmasında işte başta Ali Nur Aktaş Başkanımız olmak üzere İnegöl Belediye'miz, hayırseverlerimiz, müftülüğümüz, herkesin epey bir katkısı var. Taş üstüne taş koyan her kim varsa hepsinden Allah razı olsun.
Biz camilerimize çok kıymet veririz Türk toplumu olarak. Camilerimizin tadilatına, tamiratına, yeniden inşa edilmesine çok değer veririz. Camiler kelime manası itibariyle toplanılan yerlerdir. İnşallah bu güzel mekandan çocuklarımız istifade edecek. Büyüklerimiz, yaşlarımız istifade edecekler. Beş vakit namazlarını kılmak için.
Bir yol tarifinden hayatımızın aslında yaşayış tarifine kadar camiler bizim hayatımızın merkezindedir. Kültürümüzün merkezindedir.